Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl videolarda edit yapılır onu göstereceğim. İlk öncelikle Vine'ı indiriyorsunuz. Tabi bu Apple'dan oluyor. V N yazsanız çıkıyor. Ara diyoruz. Vine Editor. Aç diyoruz. Hani siz yükle diyorsunuz. Burada istediği videoyu seçebiliyorsunuz. Mesela ben bir tane video seçeceğim. Bakın arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl Apple ekran kartı koyulur onu göstereceğim. İlk mesela bu var. Çektiğinizde geliyor buraya arkadaşlar. Atıyorum bunu mesela böyle istediği noktadan kesebiliyorsun. Yaptığındaysa yap sonra da delete ediyoruz kestiğimiz yeri. Arkadaşlar sonra ise sonra ise sonra buraya kaydet diyoruz. Export diyoruz. Save um, police I save the album. Böylelikle e, böylelikle fotoğraflarda görünüyor. Göstereyim. Bak, bakın arkadaşlar, fotoğraflarda görünüyor. Gördüğünüz gibi işe yarıyor yani. Hepinize bay bay arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl e, na, nasıl edit yapılır onu gösterdim. Herkese bay bay. Yorum ve abone olmayı unutmayın.